Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. <laughs> Aslında benim başka videom vardı da videomu editleyemedim. Hafıza problemi yaşadım. Onlar da komple sileyim derken diğer videolar da silindi. Ee, evin şeklini değiştirdiydim, mutfağın şeklini her zamanki gibi. Banyoya soba kurdum. Onları falan güzelce çektim. Hafıza sorunu yaşadığım için sileyim derken hepsi gitti. üç dört video kaldı. O da birer dakikalık. O da olmadı. Neyse, ben bugün A yüz bire gittim bacılarım. Biliyorsunuz Öykü'nün beslenme günleri var. Her gün şey yazılıyor. E, pazartesi günlerde genelde şey oluyor. Börek, çörek tarzı bir şeyler oluyor. Öykü de böreği çok seviyor. Yufkam yoktu. Gittim bir yufka aldım kızçeme. Anne diyor, herkesin annesi diyor sigara böreği yapıyor dedi. Ben normalde kek falan yapıyordum. Bugün de sigara böreği yapayım Öyküme. Canı istemiş. Ondan sonra sizlerle beraber neler aldığımızı kontrol edelim. Şunlar indirimdeymiş. Ee, kasanın olduğu bölümler var ya. Onlar indirimdeymiş. Belki bir tanesini Öykü'ye yarın beslenmesine kek niyetine koyabilirim. Şöyle iki kutuydu. otuz beşten mi aldım? otuzdan mı ne aldım? İndirimdeymiş. Tarihine de bakayım gene de. Yarın geçiyormuş tarihi. Biz bugün bunu bitireceğiz. Şöyle cips aldım. Aslında böyle şeyleri pek almam eve de Öykü bayağıdır istiyordu. Ben abur cubur pek almıyordum. Yarın için e, her gün öğretmeni süt yazıyor. Bazen paket sütlerden bardağına çekiyorum. Bazen böyle alışverişe gittiğimde bu şekilde alıyorum. Ondan sonra kuru yemiş aldım. Şöyle. Böyle iş temizlik yaparken de başım dönüyor. Biraz tuzlu ya. Başım dönmesin diye bunu aldım. Pek de bir şey almadım. Şöyle bulaşık deterjanı aldım. Şöyle aşağıya koydum. Aynı marka, aynı model. Kışın kullanayım diye. Bunu alalı da iki ay oldu. Daha yarısı duruyor. Aş, indirimdeymiş. iki yüz elli milyondan yüz, yüz elliye mi düşmüş? Neye düşmüş? Kış boyu kullanayım diye. Bulaşık makinem var gerçi de elimde de yine de benim küçük şeyim olunca onlar şey yapıyor. Misafir olunca da oraya yerleştiriyorum genelde. Evimde hiç tuz yoktu. Normalde şeyle alacaktım da böyle bir tuz aldım. Onu da sonra alayım diye. Ondan sonra bir tane karpuz aldım şöyle elli liraya. O da motorda kaldı, yine aklıma geldi. Şöyle Öykü atıştırmalık şöyle kek falan aldım. Sabahları kahvaltı yapmıyor. Şöyle çok bir şey almadım. Şöyle de bir şeyler aldım. Sabahları şey yapmıyor. Hep de şeylerden dikkat ettim yani doyurucu bir şeyler olsun diye. Sabah çay hazırlıyorum, kahvaltı hazırlıyorum. Anne yeni uyandım yiyemiyorum diyor. Yedirmeye zorlamaya çalışınca bu sefer nimete küsüyor. Dedim en azından meyve suyundan falan veririm. Açlığını yatıştırsın.
Bu kadar bacılarım. Bir de kendime sakız aldım. Şöyle bir on tane sakız aldım. Temizlik ne yaparken çiğneyim diye. Ondan sonra bir de Öykü tavuk istedi. Vallahi hiç param kalmadıydı. Anne dedi tavuk almadın mı dedi. Ben de annem unuttum niye baştan söylemedin dedi. Vallahi iki yüz gram da tavuk aldım şöyle nefsi geçsin diye. Dünden beri tavuk istiyordu. Nefsi geçsin diye onu kızartacağım hatta şimdi. Fırınıma koydum. Şöyle bir toplayayım. Unuttum ben onu. Kafa kalmadı. Bunları alınca bir bulaşık deterjanı aldım. Bir de pirinç aldım, indirimdeymiş. Hani ona yönelik gittiydim. Onda geriye elli lira mı ne kalmış? İki ekmek aldım. Bir de bunu aldım. otuz lira mı tuttu? kırk lira mı tuttu? Öyle bir şey tuttu. Ben bazen böyle can istedim mi? yüz gram alıyorum, iki yüz gram alıyorum, üç yüz gram alıyorum. <laughs> Günümü kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Çocuğumun nefsi doyuyor mu? Doyuyor. En önemli olan o. Ee, sade mi kızarsam domatesli biberli yemiyor. Sade kızartayım. Dediğim gibi yufkayı da yapayım. Dolaba atayım. Şöyle poşetleyeyim. Sürekli kullanırız yani. Can istedikçe kızartırız. Hariç bir şey de koyamıyoruz. Öğretmen diyor ki benim yazdığımı koyun diyor. Bir de şundan koyun diyor. Kek olarak geçer herhalde. Ya da kek mi yapsam ki? Ama bunun tarihi de azmış. Ben bunu üç dört gün var sanıyordum. Bir şey olmaz iyi bacılarım, ben bunu yiyeceğim ki. Ben bir şey olmaz hava almadığı sürece. Pakete hava almamış. Tavam da ıslak, bir peçete getireyim. Öykü. Ne yapıyorsun anneciğim? Sevmedin mi niye? Heh, peçetemiz de kalmamış. Öykünün peçetesinden aldım. Tavamızı kurulayalım. Heh. Şöyle bir. Dediğim gibi Öykü seviyor. Şöyle bir iki haftada bir haftada bir almaya çalışıyor. Hem vitamin olsun. Öykü baharatlayayım mı öyle mi kızartayım?
Öyle güzel.
Sevmiyorsun değil mi baharatı? Tamam. Şöyle altını kısayım. Aldıklarımızı da yerleştireyim. Dediğim gibi Öykü sabahları şey yapmıyor. Onda şeyleri, beslenmeleri saat on. Bu Öykü yedi buçukta kalkıyor. Ona kadar ne yapsın iki buçuk saat? Çocuk çıkıyor. Beni sabahları vereyim diye. Gene de zorlayayım. Kahvaltı yapmadığı zaman vereyim de. Heh, öyle de alışmasın.
Anne bak ne?
Ama yiyemezsin yemekten sonra. Burada kek tarzı bir şeyler aldım. Şunu da yarın beslenmeni aldım.
Ben aldım onu.
Ha, sen aldın işte, unuttum ben onu. Şunu da bir şeye boşaltalım.
Sonra kim aldı?
Şunları şuraya koyalım, silelim, yerine yerleştirelim. Onu sabah beslenmene koyacağım. Şuralara yerleştirelim ama silmedim ki ben bunları. Aa, kafam karıştı. Çekil bakayım Öykü.
Senin görevin. Bir bez al, o şeyleri sil. Şuraya koyalım. Bezimiz nerede bizim ha?
Bir tane alayım bunu.
Hayır, yemekten sonra. Şimdi sil sil. Şöyle koy, yarın beslenmene falan koyarım. Haydi anneciğim.
Hı.
Anneciğim yemek yemezsin şimdi bak. Tavuk. Orayı değil kızım, şunları sil. Öykü <laughs> şurayı sil. Güzel sil, gel. Şuraya otur. Haydi.
Ne şimdi?
Şöyle ambalajdan sil. Dolaba koyacağız ya. Hı.
Hı? Bu ne?
Şöyle otur sil. Hem de şey görev olsun.
Böyle mi?
Hey ha, aferin kuzuma. Bunu da yıkayayım ben.
Yıkadım. Ah. Şimdi mi doyacağım?
Hı.
Anne.
Sildiklerini mi? Sildiklerini de şurada bezimiz var. Heh. Şunun üstüne koy.
Kaç tane artık?
Sabahları yediye aldım. Annem acı acı gidiyor. Kahvaltı yapmıyor.
Anne, öğretmen ben fazla yapmıyor mu diyor.
Heh. Sana mı? Herkese mi soruyor, sana mı soruyor?
Herkese soruyor.
Ben sana kahvaltı yap diyorum, yapmıyor. Niye yapmıyorsun?
Şimdi sen mi istemiyor?
Canım istemiyor ama daha iki saat kalıyor daha beslenmene. Yap annem sabah kahvaltını. Ama. Hı. Ne mis gibi yap, yumurta kaynatayım, yumurta pişireyim, patates kızartayım, ne istiyorum, börek kızartayım.
Böyle.
Börek istiyor, tamam. Ben sana o zaman böreği bol bol yapayım, sabahları börek ye o zaman. Aferin, bir de çiziyor. Ben şimdi gösteririm ama hafızam yok. Şöyle ters çevireyim. Heh, güzel güzel sil. Allah'ım, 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 Allah'ım. Ah şu şunların ambalajını da sil. Karpuza keseyim mi?
Hı.
Aşağıda karpuzumuz var. Ah şurada bu da varmış. Heh, bunlar senin, tamam mı?
Bu ne?
Tamam.
Bu nasıl yemiyor?
Açıp yiyor.
He?
Sevmedin mi?
Ama gel bundan yedim.
E, yemişindir. Yemediğin şey kalmadı ki senin abur cubur.
Okulda yedim ben bundan.
Okulda yedin mi?
Ha.
Hışırdatma annem, tamam yeter. Cipsi nasıl hışırdatıyor? Hı.
Bunun dışı niye böyle?
Bilmiyorum, ezilmiş, şu şeyin altına kalmış torbanın, oradan ezilmiş.
Hmm.
Hı hı. Şöyle durun, ben size göstereyim Öykünün silmesini. Şöyle alabilirsem. Bismillah. Gel.
Gözükmüyor mu ha? Şöyle de cüz, cüzmüş ha?
Yıkadın mı bunu?
Yıkamadım, üstüne su şey etti.
Şunu.
Hı hı, güzel sil. Ha? Altını da sil. Alırsın bacılarım ha. Artık kendi saçını tarasın diye saçlarını da kestik. Onu da biraz fazla kısaltmış kuaför. Küçücük yapmış. Nasıl toplayacak bilmiyorum. Evdeki bütün tokaları saçına taktı.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Da, ne dayı?
Ben bu kadar kısa kestiremedim ki kuaföre. Şuradan kesmiş. Bir de ben dedim ki önleri uzun, arkası kısa olsun hafif dedim. Hiç ne bileyim. Yani pek beğenmedim yani. Ne yalan söyleyeyim kesim tarzını. Güzel de anlattım. Bir de Öykünün.
Anne tamam.
Tamam mı? Bir de Öykünün saçı zor bir kesilecek saç değil ki. Dümdüz şöyle güzelce şuradan. Şurası uzun, arkası hafif kısa. Kes. Sevmedim de neyse. Keşke evde kesseydim. Biraz da tuz atalım.
Tutma.
Ee, tuzsuz olmaz. Tuzumuz da var ya, patlamış.
Patlamış mı bu?
Hmm, bunu tuzluğumuza çekelim. Sonra şeyle alalım. beş kiloluk var ya. Şimdi bir şey gitmemiş. Kalmadı şeyimiz de. O da bir şey dedim, alalım, tamam mı?
Niye patlamış?
Ne bileyim, kaç yağ sıçrar neyler. Patlamış hep. Tamam Öykü git ya ama. Tamam şunu kızartalım.
Ben burada oturmuşum.
Çekil. Yani sıçrarım üstüne. Git hadi. Yani altı kısık yine kızı çekecek, sıçrayacak. Şunu da biraz sonra saralım. Yarınki videomuzda yapalım. Sigara böreği. Maydanozumuz da yok.
Niye?
Anneannen de.
Hmm.
Şu elinin pasağına mı değdi? Hı?
Dolapta hemen takmıştı.
Niye elini kurulamadan? Hep parmak izi olmuş. Hı.
Niye?
Dur şurada dursun da yıkayalım.
Bu ne ya?
Ne? Bu ne ya? Yağlı yulu konuşma. Hı. Aşağılar yerleştirdim. Sobamı kurdum. Ondan sonra aşağıma halı serdim. Kışın hamuru falan orada giderim diye. Kışın hamurumu falan orada yoğururum diye de halı serdim. Bir de şurada dışarıdaki minderler vardı. Onları sıktım koydum. Sobamı kurdum. Ondan sonra bugünkü işimiz de böyle oldu. Mutfağa zaten girdim mi benim yarım günümü alıyor vallahi. Altlarını üstlerini sildim. Bayağıdır iki haftadır.
Anne burada spor yapıyor böyle.
Sonra böyle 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 yapıyor.
Oo. Ördek yürüyüşü.
Sonra böyle böyle yapıyor. Sonra böyle böyle yapıyor. Sonra da
Hı. Okulu seviyor musun? Arkadaşlarını, öğretmenini. Aferin sana.
Anne.
Hı.
Sonra ben de böyle böyle altıma altıma çizdim, sonra düşüyorum altıma.
Okulda. Yapma annem öyle.
Öğretmen düşüyor ama.
Ben kızıyorum. Hadi bakalım. Size öğretmenin kızıp kızmaması önemli değil. Ben kızdım bak. Şuradan da sosumuzu da koyalım anneciğim.
Anne, nasıl böyle yapıyor?
Evet.
Sonra böyle.
Hı.
Sonra böyle. Anne bak.
Spor yapıyorsunuz. Çok güzel.
Çok mu güzel spor?
Hı hı.
Ben oturuyorum ben.
Anneciğim öyle bir yere oturmuşsun ki dolaptan hiçbir şey alamıyorum.
Tamam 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 tamam. Oluyor mu?
Oluyor. Vallahi evin yerini değiştirdim. Yarın inşallah gösteririm size. Dolabı buraya aldım. Ocağımı buraya aldım. Şeyimi de buraya aldım. Ee, şeyin, bu organize bir şey var ya, onu da bu tarafa aldım. Evi tamamen gene değiştirdim. Hiç durmadan ev değiştiriyor. Öykü, Öykü de diyor ki yine mi ya? <laughs> Hem altları üstleri temizleniyor bacılarım. Siliniyor. Zaten evi komple kaldırınca da bir değişiklik olsun diyorum. Aynı düzen olmasın diyorum. Seviyorum yani sürekli bir şeyler, yenilikler yapmayı. Ama elim var ya acayip şişmiş. Şöyle göstereyim.
Anne bakayım.
Patlatmıyorum da.
Papa.
İçeri herhalde su doldu. Şöyle kendi patlasın diye, acır diye. Hı.
Papa.
Geçen sos yaparken yakmışım.
Anne. Anne.
Hı.
Anne şunu pasta.
Patlatmayacağım Öykü.
Niye?
Acı.
Öyle durursa ben ağlarım.
Anne böyle durunca da ben ağlarım diyor. Sen niye ağlıyorsun? Böyle görünce şey yapıyor. Ben canım yanmıyor ki anneciğim, öyle duruyor. Bir tane yeter. Bir iki tane dilimledik kaldı. Tamam mı? Domates biber de dilimletmedi. Nasıl güzel olurdu şimdi o taş tava gibi.
Ay, ben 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 ağlarım.
Öykü sade seviyor. Size geliyor sesim farkındayım da. Dediğim gibi hazır olan videoyu beceremedim editlemeyi.
Telefon iflas etti, düştü. Editlemeyeceğim ben normalde. Bunu nasıl editleyeceğim şimdi ben? Hı?
Ne?
Hı?
Hı hı hı. Çıktım da.
Kızım düşeceğim şimdi. Allah'ım ben vallahi okula gidince yaramaz oldu. Diyorlardı vallahi okula gidince yaramaz olur şöyle böyle diye. Üç gündür öykü yaramaz yani. Hiç yaramazlık yapmazdı. <laughs> Hiç bu hareketleri falan yapmazdı vallahi. Gerçi açılıyor, o da ayrı bir şey de.
Nerede? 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 Ne yapıyor?
Her yağ oldu ya. Öykü başlayacağım senin.
Ne?
Daha yeni sildiydim oraları. Eylül'e yağ sıçradı.
Ay. Hoppa.
Düşme.
No. Hoppa.
Tamam. Neyse bacılarım, ben bunu kapatayım. Zaten şey geldi yine.
Ne?
Elimde yandı.
Ay, elim yandı.
Zülfiye ve Öykü'nün kanalını izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Aa, buradan şeye selam söyleyeceğim ben. Kimdi o? Özlem Tuana Aytar sürekli yazıyor. YouTube canlı yayınlarıma da giriyor bol bol. Bazen unutuyorum, kusura bakmayın, ben A yüz birde anahtarımı unutmuşum. Bir saat A yüz birin içinde anahtarı a-, şey ettim, aradım. Yapma. Anahtar aradım yani. Düşünün hafıza sorunumu. Kızlara söyledim, dedim buraya koydum arabanın içine, o, o da küçük sepetin içine koymuştum. Öyle bir şey oldu. Ondan sonra karpuzcu da karpuzumu unutmuştum. Karpuzcu dedi almadan abla nereye gidiyorsun diye. Oluyor bazen. Özlem Tuana Aytar'a buradan selamlar olsun. Ailesiyle birlikte izliyormuş. Ailesine de selamlar, sevgiler inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalırsınız inşallah.